Ayan Tuning kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle bu karşınızda görmüş olduğunuz F-150 Gen 3 yeni dönüşüm F-150'yi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız bu arabaya? Dodik takacağız, jant lastik takacağız. Bu dönüştürülmüş arabayı biz kendi ekstralarımızla birlikte daha güzel bir hale getireceğiz. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz diyorum, iyi seyirler diyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videoya like atmanızı ve o çok değerli yorumlarınızı yapmanızı bekliyorum. Arkadaşlar şu sıralar 327 aboneyiz. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Abonelerinizi lütfen çıkarmayın, yani abonelikten çıkmayın. Hep böyle basın o abone ol tuşuna basın, bastıkça basın ki abonelerimiz yükselsin. Tekrardan seviyemiz, kitlemiz yükselsin arkadaşlar. Hadi bakalım, destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu arabaya ne yapacağız bugün? Bu arabada biliyorsunuz ki F-150'lerde, eski F-150'lerde nasıldı? Aracın burası böyle geniş açıktı, böyle şu kaput çizgisi burası böyle geniş açıktı. Bu biraz daha aşağıdaydı ve böyle değildi bu hava çıkan yer. Ondan sonra kaput böyle değildi arkadaşlar. Kaputu biraz farklıydı. Ondan sonra ön panjur böyle değildi. Angel'ları vardı ışıkların. Kendine ait angel'ları. Ama o angel'lar artık kalkmış, turuncu angel'lar böyle kendilerine ait bir ışık yapmış. Böyle gündüz çok güçlü bir ışık yapmışlar. Ondan sonra F-150 panjuru biliyorsunuz ki böyle çıkıntılıydı. Böyle güzel bir panjurdu. Fakat o panjur gitmiş artık. Böyle gördüğünüz gibi. Tek kapılıydı bizim F-150'miz. Çift kapılı olmuş yani Ford Ranger'ın orijinali. Ondan sonra ışıklar böyle değildi. Yani biraz daha farklıydı. Güzel bir şey yapacağız arkadaşlar inşallah bugün sizinle. Bakalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar aracımıza bir renk seçeceğiz. Yok. Vanilli. Şu jant işini bir halledelim. Oğlum vanilli neydi lan? Neyse. Şu bir window. Şöyle şu ışıklarımızı bir, pardon, camlarımızı kararttık. Ondan sonra bu ne arkadaş? Heh. Burada da şeyler var arkadaşlar. Bu farları güzelleştirme. Bunları en son halledeceğiz. Aracın rengine göre halledeceğiz onları. Smoker, arka duman geç. Bu da balatalar arkadaşlar. Bunları da en son halledeceğiz. Ama şimdilik bizim ilk işimiz arabayı bir renk bulmak. Benim amacım arabayı bebek mavisi yapmak. Bakın hatta su yeşili oldu bu. Veya şöyle güzel bir kırmızı da olabilir. Hatta aracı direkt kırmızı da yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü kırmızı da yakıştı gördüğünüz gibi arabaya. Veya bir turuncu.
Ford Ranger Wildtrak rengi de yapabiliriz arkadaşlar arabayı. Buna en son karar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bir arabamızın body kitini yapalım. Şimdi ön tampon ne takalım? Bu geç, bu saçma. Bunu da geç. Bu güzel. Bunu takıyoruz arkadaşlar. F-150'mize. Gen 3. Arka tampon. Bir bu var. Çelik takacağım. Bunu takacağım arkadaşlar. Şu arabanın rengini bir şöyle bir beyaz yapalım da şimdi daha rahat görelim arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Arka tamponda kalmıştı. Bu kalın olanlardan takacağım. Yani umarım beğenirsiniz siz de. Çünkü kalın tampon uzun, böyle güzel, sağlam oluyor hem biraz da. Şimdi geldik yan tarafa. Yan basamaklar mı oluyor? Evet. Yan basamaklar. Şöyle havalı güzel bir şey takacağım arkadaşlar. Şöyle sade bir şey takmayacağım bu sefer bu şekilde. Mesela bu güzel. Bunu takıyorum. Yan basamağımız da okey. Gel gelelim üst kuba. Şu kubu şöyle havalı güzel bir şey takacağım arkadaşlar. Bir böyle çıkıntı olanımız var. Bir bu şekil var. Bir de sade var. Bu çıkıntılı olanı takalım. Şu ön duruşa baksana be. Şimdi üst bu sepetlerimize geldi İş. Bir bu sepetimiz var. Bak bu güzel bir sepet. Hem arkasında lastik var. Bir de bu var. Arkası sadece böyle olan direkt. Arkasında da ışıklar var. Direkt bunu takacağım arkadaşlar ben. Bu bizim işimizi daha çok iyi görür. Bunu taktık. Şimdi aracımızın body kit bölümü bitti arkadaşlar. Body kit bölümümüz süper oldu. Aracımızı yaptık. Şimdi jant lastik bölümüne geçiyoruz. Plakamız zaten 55 Ayan 06. Muhammet Ali Ayan yazıyor kenarlarında. Şimdi ön ışık taksak mı? Bizim amacımız o. Ben takmayalım çünkü ben yakıştıramıyorum. Yani bu F-150'lere yakıştıramıyorum. Böyle güzel bir şey olsa eyvallah da güzel ışıklar da yok. Şimdi bir jant lastik var aklımda. Bir onu bulabilirsem. Bu değil jant lastik. Benim aklımda bir jant lastik vardı. Neredeydi o? Aklımdaki jant lastiği bulabilirsem süper olacak.
Bu taraflarda değil. Bir bulabilirsem onu çok güzel olacak da. Acaba en başlarda mı ya? En sonlara bir doğru gelelim de belki farklı bir şey buluruz. Bu ne? Bu içi olmalı canım. Bu içi olmalıyı geç. Bu bizim işimizi görmez. Şunu da geç. Bunu geç. Bu da bizim işimizi görmez. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki F-150'lere şey takıyorlar. Böyle ince lastik takıyorlar. Böyle kapkalın jant oluyor. Böyle lastikleri ince oluyor, böyle basık tofaşlar gibi. Ben o jantlardan sevmiyorum. Niye? Onların kırılma riski daha çok. Onlarla offroad yapamıyorsun. Ben onları sevmiyorum. Benim jant tipim bu jant tipi. Bunlar her zaman sağlıklı oluyor. Güvenilir oluyor. İyi oluyor. Güzel oluyor. Mesela bakın. Aklımdaki jant tipi bu. Böyle güzel bir jant tipi. Şimdi ben bir de buna jant lastik yükseltme, makas kupası falan. Şimdi lastiklerimizi dışarı vuracağım. 10 santim. Arabayı yükselteceğim. Kaç santim? 80 santim mi yükselteceğim? 80 santim de arabayı yükselttik. Şimdi bu lastikler arabaya küçük geldi biliyorum. Onu ayarlayacağız şimdi. Hemen bu bölüme geliyoruz. Lastik bölümüne. Nerede o lastik bölümü? Lastik bölümünden şu lastikleri bir kalınlaştıralım değil mi? Lastikler biraz kalınlaştıralım derken ufak oldu. Şu arabayı biraz daha yükseltelim. 30'a 30. Ondan sonra şunu da biraz böyle çevirmelik yapalım. 43. Tamam. Şimdi şu jant lastik bölümüne tekrar gelelim. Bu sefer halledeceğim. Böyle aklımdaki büyük ölçeği, araba yüksek, lastikler bakın çok yüksek yaptığımız zaman, çok büyük yaptığımız zaman araba hiç yüksek durmuyormuş gibi oluyor. Benim ayarlamaya çalıştığım orantı da bu. Şöyle orta seviyede bir şey ayarlayabilirsek. Güzel oldu orta seviyede. Bir de şunları bir kalınlaştırsak. Çok kalınlaştırmayacağım. Azıcık kalınlaştıracağım.
Çok kalınlaştırmaya gerek yok. Biraz daha yükselttim mi bu iş tamamdır. Bir de siyah yaptım. Lan arabayı siyah yapmayacaksın oğlum. Lastikleri siyah yapacaksın lan. Wheel. Tamamdır. Lastik projemiz okey. Lastiği ayarladık. Şimdi balata bölümünü halledeceğiz arkadaşlar. Ön far bölümü. Şu model değil. Bu ne? Heh. Tamam. Şimdi bunları şöyle kan kırmızısı gibi yapsak. Ya şöyle bildiğimiz beyaz mı yapsak? Arabaya farklılık da katmak istiyorum. Şimdi bir arabanın rengini ne yapacağız? Biz bir ona karar verelim değil mi? Bizim amacımız o. Şimdi arabanın rengini arkadaşlar bir kırmızı düşünüyorum. Ama kırmızı da harbiden güzel oldu diyeceğim. Çünkü kırmızı araba çok yaptık. Ford yaptık F-150. Eski F-150'yi kırmızı yaptık. Bir de ne yaptık? Ford neydi lan onun adı? Toyota yaptık. Toyota Hilux yaptık kırmızı. Bunu farklı bir renk yapalım değil mi? Bunu bebek mavisi yapabiliriz mesela. Şu yeşili var. Ya o kadar çok renk var ki. Mesela bu rengi yapabiliriz de bu arabaya da. Bu renk de işte güzel durmadı. Mesela bak şöyle. Bak abi. Alo, çok güzel durmadı mı? Tam şu tonlardan bir şeyler ayarlayalım. Şöyle ve şöyle karanlık bir kırmızı. Veya bu şekil bir araba. Veya bakın nasıl oldu ama güzel olmadı mı? Ya ben direkt gri yapacağım bunu. Şöyle biraz daha. Heh. Tamam. Bu arabayı gri yapıyoruz kardeşim. Bu arabayı gri yapacağız. Bu arabayı gri yapıyoruz. Şimdi şu kenarlara da bir Ayan yazarsak. Arkaya da bir jant lastik, şey pardon. Bir arka bagaj kapağı. Yani şu bu jant değiştiremiyoruz mu ya? Onu bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Değiştirelim. Şimdi gel gelelim balta bölümüne. Şimdi biz bunu direkt kırmızı yapalım mı şöyle kan kırmızısı gibi. Veya şu taraflardan şöyle bir kırmızı yapalım mı?
Çok güzel durdu. Çok. Tamam. Okey. Şimdi burası bitti. Biz asıl amacımız olan bu dodik bölümüne geldik. Dodikleri siyah yapacağız. Her zamanki gibi. Bunları mat yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Mat yapsak güzel olacak da mat yapamıyoruz işte. Mat siyah. Güzel olur mat siyah. Şimdi şunları bir de büyütelim şöyle. Biraz da kalınlaştırabilirsek çok güzel. Okey. Çok güzel durdu bence. Yani bana göre, benim tercihime göre böyle güzel durdu. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Araba nasıl oldu? Mutlaka ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Siz isteyin, biz yapalım. Ayan Tuning her zaman hizmetinizde. Bir de bu tarafa yapalım. Şimdi çıkıntıları belliydi zaten boyutu. Kapıdan. Hadi bakalım oldu mu değil. Biraz daha uzatacağız. Diğerkine bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Allah'ın izniyle. Güzel bir araba çıkardık. 55 Ayan 06. Arkadaşlar bu aracımıza bir isim verdim. Göstereyim ismini de. Grey Wolf. Yani Gri Kurt arkadaşlar. Aracımızın ismi Grey Wolf, yani Gri Kurt. Bitti arkadaşlar. Umarım Grey Wolf, Gri Kurt'un yapım aşamasını umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben yaptım, sıra sizde izlemek. Like'larınızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aracımıza ne yaptık? Body kit, jant lastik, yan basamak, dodikler, üst sepet, üst kaput, pardon ön kaput, ön çelik tampon, plaka, ardından arka jant kapağı. Arkasında böyle bir şeyler yazdım arkadaşlar. Ford. Ondan sonra arabamıza yani güzel eklemeler, motor yaptık, yükseltme yaptık, balata yaptık arabamıza. Şöyle balatalarımızla güzel bir araba oldu. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu videoda sizlere layık olmuştur. Arkadaşlar yolunuz uzun, sevginiz her daim sonsuz olsun. Sağlıcakla kalın. Grey Wolf'la kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.